Hoş geldiniz değerli seyircilerim. Neye niyet, neye kısmet. Suriye'de Emevi Camii'nde cuma namazı kılacağız derken Mekke'de cenaze yani teslim namazına duracaklar ki Suud Kralı Salman'ın Tayyip Erdoğan'a böyle bir daveti var. Efendim o cenaze namazı değil, bayram namazı demeyin. Basbayağı cenaze namazı, çünkü Türkiye'nin itibarı hatta şerefinin gömülme merasimidir o namaz. Öyle zira orada aslında Suudi Arabistan'a teslimiyetle diz çökmenin töreni olacak. Niye mi? Tayyip Erdoğan'ın bir süre önce ettiği şu sözlerden dolayı. Cemal Kaşıkçı konsoloslukta şehit edildikten sonra Suudi Arabistan bizden belgeleri almak istedi. Belgeleri dinletiriz ama vermeyiz. Bir de bunları yok mu edeceksiniz? Ses kaydında üst düzey asker açıkça ben kesmeyi iyi bilirim diyor. Bunlar dünyayı enayi zannediyor. İnsanları enayi zannediyor. Bu millet enayi değil, hesap sormasını bilir. Siz yargılayamıyorsanız suçun işlendiği İstanbul'da onu yargılayacak mahkemeler var. İşte bu ifadeleri arşivde olan Erdoğan'ın bugün geldiği yer katil ilan edilen Prens Salman'a boyun eğmek oldu. Zira Kaşıkçı dosyası Türkiye'de kapatılıp Suudi Arabistan'a gönderildi. Uluslararası insan hakları örgütlerini ayağa kaldıran bu gelişme sonrasında dünya basını da Türkiye para için diz çöktü manşetlerini atarak dalga geçmeye başladı. Peki haksızlar mı diye sorarsanız yaşananlar ortada. A K P dönemi tarihi Türkiye için utanç yıllarıdır. Zira pek çok hadisede ülkenin onuru paspas yapılmış, saygınlığı ve caydırıcılığı sıfırlanmıştır. Trump ve Merkel'in ettiği telefonlarla Erdoğan'ın ben bu makamda oturduğum sürece asla tahliye ve iade edilmeyecekler dediği Papaz Brunson'dan Deniz Yücel'in serbest bırakılmalarından Firavun denilen Sisi'ye boyun eğilmesine, Türkiye'ye Libya'da saldıran ve şerefsiz denilen Birleşik Arap Emirliği'ne kırmızı halılar serilmesinden çocuk katili denilen İsrail'e yaltaklanmalara, İdlib'de otuz beş Mehmetçiğimizi katleden, şehit eden Rusya'dan hesap sorulacağına ayağına gidilip Kremlin saray kapısında beklemeye ve Türk ordusunun Suriye'de yaptığı operasyonu Amerika Birleşik Devletleri'nin tehdidiyle anında sonlandırmaya kadar yapılanlar bunun yakın ve somut örnekleridir ki bunlar gibi daha çok utanmazlıklar var. Hadise borç alan emir alır olgusundan hareketle iktidarın boyun eğmesidir. Çünkü Suudi'den Merkez Bankası'yla swap kılıklı borç alınamazsa dolara arka kapıdan müdahale yapılamayacak ve Türkiye resmen iflasını açıklayacak. Bakın sadece son üç ayda kurları frenlemek için saçılan miktar dokuz milyar dolardır ki bunlar swap diye alınan borçlar. Belli ki seçime kadar aynı yolu, aynı metodu izleyecekler zira başka bir çözümleri ve vizyonları yok. Arka kapı müdahaleleri ile dövizin yükselmesini engelle, TÜİK ile pahalılığı gizle ve bir de hazırlığı yapılan Osmanlı narh sistemiyle bazı ürünlerde tavan taban fiyatı hükümet tarafından belirle ve algı ile durumu idare et. Özet budur. Tayyip Erdoğan'ın var ettiği bu yeni sistem orta sınıfı topyekün yok olmaya taşırken müteahhitlerle beraber bankacılar ve büyük şirketleri ülkenin tek sahibi yapmaya taşıyor. Resmi bilançolar ortadadır. Bankalar tarihlerinde ilk defa bu dönem bu kadar büyük karlara erişirken öncelikle gıda olmak üzere diğer büyük şirketlerde aynı şekilde rekor büyüme içinde. Tam bir vahşi kapitalizm tablosu ve kurallarının egemenliği söz konusu. Oysa acil olarak yapılması gereken güven tesis edilip istikrarın sağlanması. Lakin ne böyle bir niyet ne de böyle bir çaba var. Öyle olunca da enflasyon artacak algısı toplumda, piyasalarda kırılamıyor ve ülke bir türlü olumlu iklime evrilemiyor. Faiz inadı devam ederken yargıya güvensizlik de her geçen gün derinleşiyor. Adalet sistemindeki yirmi dört bin hakim savcının yirmi iki bini A K P döneminde kuruma alındığından iktidar bu kurumu da arka bahçe görmeye ve arka bahçe yapmaya çalışıyor. Öyle olunca da bırakın dışarıdan yatırım ve sermaye gelmesi, içeriden dışarıya doğru bir kaçış var ki onlarca milyar dolar civarı Türk sermayesi maalesef yurt dışına taşındı. Keza otoriter tek adam görüntüsü, bağımlı Merkez Bankası, üretimi öncelemeyen politikalarla plansızlık ve diğer olumsuzluklar. Ülkem adına üzgünüm ancak görünen akıbet şudur. Hükümranlık hakkından feragat, yani siyasi tavizlerle alınan swaplar da bitince ki haliyle bir gün bitecek, Deniz tükenecek ve kurlar maalesef yükseldikçe yükselecektir ki işte o an kıyamet günüdür. Kuşkusuz devletler iflas etse de tarihten silinmezler. Lakin bir nesil bunun ceremesini, sıkıntılarını ödeyecektir. Batış yani moratorium ilanı durumundaysa iktidarın sermaye kontrolüne gitmekten ve bankadaki döviz mevduatlarına müdahale etmekten başka yolu kalmayacağından maalesef o tür şeyler Türkiye'nin gündemindedir. Tam bu noktada şunu da duyurayım, yakındır yeni bir doğal gaz ve petrol damarı bulunacak ve göreceksiniz bu yönde ciddi açıklamalarla büyük şovlar yapılacak. Hayır hayır, bu bilgi değil, tahminimdir. Zira iktidar ile medyası an itibarıyla çok sıkıştı ve gündemi değiştirme adına bu gibi şeylere ihtiyaç duyuyorlar ve emin olun onu yapacaklar. Yine bu aralar Allah korusun patlamalar ve katliamlar olabilir diye de endişeliyim. Durumdan vazife çıkaracak olan İslamcı çetelerle P K K bunu pekala yapabilirler ve toplumda var olan pahalılık, kızgınlığı oraya kanalize edilmeye çalışılacak. Değerli dostlar, bu arada dün aldığım dramatik bir haberi de aktarayım. Malum devletin parasız yatılı okulları var. on bir on sekiz yaş arası gençlerin okuduğu bu okullarda üç yüz yirmi bin öğrenci mevcut. İşte oradan açlık çığlıkları yükseliyor ki onlar bize dosya halinde intikal ettirildi. Yüz binlerce öğrenciye öğle ve akşam yemeklerinde sadece çorba ve makarna verilebiliyor. Etsiz patates yemeği çıktığı gün bile çocuklar adeta bayram yapıyorlarmış. Evet evet, lamıcımı yok, açık bir açlık durumu söz konusu. Peki bu niye mi yapılıyor diye sorarsanız, maalesef devletin öğrenci başına ödediği günlük on altı lira olmasından. Sabah, öğle, akşam yani üç öğün yemeğe bu kadar ödenek veriliyor. Böyle olunca da çorba ve makarnadan başka bir şey verilemiyor. Ödenek artış talepleri ise bakanlığın ilgili birimleri tarafından kaynak yok denilerek sürekli geri çevriliyor. Görüyorsunuz, büyüme çağında olan yatılı üç yüz bin öğrenciye para yok diye ödenek verilmez ve onlar aç bırakılırken Tayyip Erdoğan Süleyman Soylu'ya birkaç gün önce talimat verip Libya'daki çocukların süt ve mama ihtiyacını hemen giderin demiş ki bunu açıklayan Bakan Soylu'dur.
Sadece Libyalılar değil, seksen üç ülkeye yardım kolileri gönderildiği ortada. Keza Suriyelilere yapılan seksen küsür milyar dolarlık harcamayla on binlerce cihatçıya halen her ay ödenen maaş gözler önündedir. Aynı şekilde dünyanın en pahalı yeri New York'un Manhattan'ında Müslüman öğrenciler kalsın denilerek yapılan gökdelene harcanan para ve milyonlarca dolarla satın alınan Muhammed Ali Clay çiftliği ortadadır. Evet, ümmet çocuklarına Amerika Birleşik Devletleri'nde gökdelen, on bir on iki yaşlarında yatılı okullarda okuyan Türk çocuklarına ise kıtlık ve açlık. Değerli dostlar, dünden ilgi çekecek bir başka haberse Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın partisinden bir grup milletvekiliyle gizli olarak bir araya gelip toplanması ve bu toplantıya Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edilen Cemal Enginyurt'un da katılması. Malum Milliyetçi Hareket Partisi'nde değil böyle bir toplantı, pahalılık var demek bile kovulma sebebidir. Öyle olduğu için bu haber önemli çünkü bunun okuması olacak olan kopuşlarla Devlet Bahçeli'ye isyanın ayak sesleridir. Milliyetçi Hareket Partisi'ni dün P K K'dan tehlikeli denilen Tayyip Erdoğan'a fedai yapan Bahçeli'ye karşı hem meclis grubu hem teşkilatlar hem de tabanda büyük bir tepki ve infialin olduğu zaten biliniyordu. Buradan hareketle M H P'de önümüzdeki süreçte, günlerde çok önemli gelişmeler olabilir. Bu parti karışabilir. Bunu önceden kamuoyuna duyuruyorum. Cumhurbaşkanlığı adaylığı noktasında ise Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın teklifiyle Türkiye'nin tepkisi ve tercihi de ortaya çıktı ve kamuoyu Mansur Yavaş'ı tartışmasız biçimde bağrına bastı ve adaylığını onayladı. Lakin bunun anlamı Mansur Bey kesin olarak aday yapılacak demek değildir. Zira daha önce söyledim, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, H D P, Meral Akşener, Ali Babacan, Abdullah Gül ve Ahmet Davutoğlu'nun adayı kesin olarak Ekrem İmamoğlu'dur ve onun olması için her şeyi yapacaklar. Açıkçası muhalefetin hem Cumhurbaşkanı adayını belirleme, hem seçimleri hem de sandığa hakim olma noktasında layıkı ile bir yönetim sergileyeceğinden Kuşkularım var, dilerim yanılırım. Noktalamadan bir ayrıntı daha aktarayım. Tayyip Erdoğan seçimi kazanma adına kafasına koydu. Bu kesin sosyal medyaya sansür getiriyor ki dün bunu bir kere daha akşam iftar sonrası ortaya koydu ve aleni olarak sosyal medyaya hücumlarda bulundu. Neymiş? Sosyal medya ahlak bozuyormuş. Yakın adamı olan Acun Ilıcalı'nın Survivor'ları ahlak bozmuyor ama tweet atmak ahlak bozuyor, öyle mi? Medyanın yüzde doksan küsürünü ele geçiren Tayyip Erdoğan, sosyal medyayı kontrol altına alamayacağı için mecburen sansür uygulayacak. Ancak göreceksiniz bu durum seçimde bumerang misali etki yaratacak, geri tepecek ve gençler kesin olarak fatura kesecektir. O kanaatteyim. Son verirken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.